MindsEye, şüphesiz uzun bir süredir en fazla draması döndürülen oyun olmayı başardı. Oyunun geliştiricisi, yayıncısı, oyunun kendisi, hikayesi, sunduğu şeyler vesaire vesaire. Bu liste böyle uzar gider. Bu dramalar, eleştiriler oyunun çıkışından çok daha önce başlamıştı. Açıkçası burada pek çok problem söz konusu. Oyun bundan 2 yıl evvel 2023'te ilk tanıtıldığında herkesin oyundan beklentisi elbette oldukça yüksekti. Bunun en büyük sebebi ise projenin arkasında Leslie Benzies'in bulunmasıydı. Leslie eski bir Rockstar North çalışanı ve sıradan bir çalışan da değil elbette. Kendisi direkt olarak yapımcı rolündeydi. Ayrıca döneminde Rockstar North'un da patronuydu. Leslie stüdyodan ayrıldıktan bir süre sonra kendi stüdyosu olan Build a Rocket Boy isimli yeni bir stüdyo oluşturdu. Şu an MindsEye yeni çıktığı için bu olaylar yakın zamanda yaşanmış gibi anlatılsa da kendisinin Rockstar'dan ayrılması 2016 yılında yaşanmıştı. Hal böyle olunca elbette insanların da MindsEye'dan beklentisi oldukça yüksekti. Sonrasında oyun birkaç defa daha gösterildi ve her gösterimde insanların bu oyundan beklentisi giderek azaldı. Sonuçta gördüğümüz oynanış sahneleri yeterince tatmin edici değildi. Ayrıca ben halen daha bu videolardaki patlama takıntısına anlam verebilmiş değilim. Gerçi oyunun tam sürümünde de bu durum oldukça geçerli ve videolara özel değilmiş. Neyse, bu konulara oyunun inceleme kısmında değineceğiz. Problem insanların beklentileri, kendi hayalleri ve Leslie'nin kariyer geçmişinden kaynaklanıyordu. Oyuna olan heyecanı yaratan ve yok eden oyuncuların kendileri oldu. Oysa gördüğümüz ilk oynanış videosunda zaten oyunun o kadar da büyük bir yapım olmadığı çok belliydi ve o kadar beklentiye girecek de bir şey yoktu. En basitinden insanlar bu oyunun açık dünya bir yapıya sahip olacağına inandı ama zaten videolarda bile bunun bu şekilde olmadığını görmüştük. Stüdyoda bundan birkaç ay evvel bu konuyu açıklığa kavuşturmuştu. MindsEye oldukça çizgisel bir hikayeye sahip, açık dünya olmayan bir oyundu. Evet, oyunda bir açık dünya hissi vardı. Ama bu daha önce L.A. Noire ya da Mafia gibi oyunlarda gördüğümüz tarzda bir dünyaydı. Sadece bir görevden diğerine giderken araç sürebildiğimiz, içerisinde yan görev ya da aktivitelerin söz konusu olmadığı bir dünya. Bunları söylerken oyunun güzel olduğunu söylediğimi düşünmeyin. Oyun pek çok teknik ve mekanik soruna sahip bir oyun ve en iyi ihtimalle vasat diyeceğimiz türden bir oyun. Anlatmak istediğim, oyuncuların bir defa daha kendi kendilerine gelin güvey olması ve projeyi olduğundan daha büyük görmelerinden kaynaklandığı. Öte yandan şu an oyuna büyük bir kesim tarafından çok ciddi bir linç girişimi de mevcut. Ama bu da tamamen gereksiz ve abartılı tepkilerden ibaret.
Emin olabilirsiniz ki MindsEye bu anlatılanlar kadar da rezil bir durumda değil. Yani şu yapılan yorumlara ve oyun için üretilen içeriklere bakıyorum da sanki insanlar hayatlarında ilk defa vasat bir oyun görmüş gibi davranıyor. Komik. Oysa ben sadece son 4-5 yılda çıkmış ve beklentiye rağmen MindsEye'dan çok ama çok daha rezil oyunlar sayabilirim. Neyse, tüm bunları bir kenara bırakalım ve MindsEye'in bizlere neler sunduğuna geçelim. Jacob Diaz eski bir asker ve aynı zamanda bizim baş karakterimiz. Kendisinin çirkinliği ise dillere destan bir seviyede. Oyunun başlangıcında geçmişten bir sahne görüyoruz. Ve bu sahnede Jacob kontrolünü kaybediyor. Sonrasında ise sahne sona eriyor.
Yes! Yes!
Günümüze geliyoruz. Jacob ona iş bulmasına yardım eden ve yanında kalmasına izin veren Seb'le bir araya geliyor. Derken daha burada yine geçmişten bir şeyler tetikleniyor ve Jacob bayılıyor. Uyandığında ise hiçbir şey olmamış gibi durumu hiç sorgulamadan Seb'le birlikte işteki ilk günümüz için yola koyuluyoruz.
Ooh. Welcome to Red Rock. Man, is it always this hot? You'll get used to it. Sorta.
Çalışacağımız özel güvenlik merkezine ulaştığımızda Rigby ile tanışmamızın ardından hikayemiz de başlıyor. Jacob son 5 yılı tam olarak hatırlayamayan bir karakter ve kafasında da artık aktif olmadığını düşündüğü, bir yandan da tam olarak neye yaradığını bilmediği bir çip bulunuyor. Yani insanın şunları sorgulamaması ne kadar mümkün olabilir? İlginç. Gerçi kendince sorguluyor elbette ama daha çok mızmızlanma gibi bir sorgulama bu. Oyunun hikayesinde pek çok politik gönderme de söz konusu durumda. Her ne kadar son yıllarda olmasa da bu durumu eskiden oyunlarda çok fazla görürdük. Örneğin Silva'nın aslında Elon Musk olduğunu söylememe gerek yok herhalde.
Mr. Silva. What can I do for you?
I saw your work at the planes. You have got a mean streak.
Ya da belediye başkan adayı Vega'nın kim olduğundan bahsetmeme gerek yok sanırım.
We are gathered here together in the beautiful outdoors, thanks to my dear friend, Diana Howard.
Açıkçası hikaye çok hızlı ve kötü başlıyor olsa da oyunu oynadığım 7-8 saat süresince işler bu kötülükte ilerlemedi. Hatta sıradan, kafa dağıtmak için oynanacak türden bir aksiyon oyunu için gayet yeterli bir hikaye diyebilirim.
Yani şu oyunun hikayesine kötü demek, Watch Dogs oyunlarının hikayelerine de kötü demek olur. Yapı, ilerleyiş oldukça benzer. Aynı türden karakterler, küçük hikayeler ve entrikalar burada da hikayeye dahil oluyor. Oyuncular, içerik üreticileri ve editörler oyunun hikayesinden, diyaloglarından, araç sürüş mekaniklerinden ve şehrin yaşamadığından bol bol dem vurdular. Ama oyunun asıl sorunu bunlar değil. Her zaman olduğu gibi bu insanlar anlamsız ve boş şeylere takıldılar. Oyunun asıl sorunu oynanış sırasında ortaya çıkıyor. Baktığımız zaman eskiden de kafayı kapatıp oynadığımız iyi ya da kötü aksiyon oyunları zaten vardı. Kafayı kapatıp diyorum çünkü bu oyunlarda elimize silah alıp bölümdeki tüm düşmanlara sıka sıka ilerlediğimiz bir oynanış bulunurdu. İşte bunun aynısını MindsEye'da yapıyor. Farksa gerek oyunun çıkış tarihi, gerekse oyunun bunları oldukça başarısız şekilde yapıyor olması.
Don't move! Put your hands up! Slowly!
Cálmate, okay? I'm not here to hurt you.
Give me your gun!
I think it's better for both of us if I hang on to it, yeah?
Oyun boyunca yaptığımız görevler gerek hikaye anlatımı gerekse bu tür bir aksiyon, casusluk benzeri oyun için aslında oldukça makul. Yani çeşitlilik ve bu görevlerin anlatımı yeterli bir düzeyde. Sorun tüm bunların ikinci sınıf bir aksiyon filmi gibi sunuluyor olması. Ve bundan da önemlisi oynanışın gerçekten çok zayıf olması. Oyunda çatışmaya girdiğim zaman ha düşmana ateş etmişim ha boşluğa, hiçbir fark yok. Hele ki düşman yapay zekası ve fizikleri gerçekten inanılmaz. Gerçi yapay zeka kısmında tek konu düşmanlar değil. Aynı şeyler oyunun her yerinde geçerli ama ona birazdan oyun dünyası kısmında ayrıca değineceğim. Düşmanlar siper almayı biliyor. Ama bu sırada o kadar komik ve saçma sapan görünüyorlar ki bunu tecrübe etmeniz gerekiyor. Başka türlü anlayamazsınız. Öldürdüğünüz düşmanlar garip fiziklerden dolayı jöle benzeri animasyonlar sergiliyor. Zaten dedim ya, öldüklerini de anca bu şekilde anlıyorsunuz. Çünkü oyunda vuruş hissi çok zayıf. Her bölümün ilerleyişi neredeyse aynı şekilde. Önce biraz sohbet, sonrasında ufak bir araştırma ve en sonunda ise dakikalarca akın akın gelen düşmanları etkisiz hale getirmek. Şu fragmanlarda gördüğümüz patlama sahneleri de cabası. Stüdyo elinden gelen her yere patlayabilir tüp yerleştirmiş ki oyuncu daha fazla patlama sahnesi görebilsin. Eğer herhangi bir patlayıcı koyulacak yer yoksa da araçlar devreye giriyor. Hani şu birkaç mermiyle patlayan araçlar. İşin komik tarafı ise aynı araçlar peşinizden gelen araçları etkisiz hale getirmeniz gereken bir kovalama sahnesinde ise asla patlamıyor. Bu aslında güzel bir örnek oldu. Oyunun zaten bu kadar vasat olmasının sebebi işte bu durumlar.
Don't like that, huh?
Stüdyo oyunda güzel şeyler yapmayı denemiş. Bunların bir kısmı zaten iyi diyorsunuz. Ama işte geri kalanı tamamen yarım ya da eksik kalmış durumda. Bu yüzden de direkt olarak akıllara ya oyunun yayıncı, yatırımcı baskısından dolayı erken çıktığı ya da stüdyonun bütçesinin suyunu çektiği geliyor. Bunun örneklerini zaten yıllar boyunca oyun dünyasında tekrar ve tekrar gördük. Hatta şüphesiz bunlardan en dikkat çekenleri Cyberpunk'ın gerekenden çok daha erken çıkması ve Deus Ex Mankind Divided'ın bütçesinden dolayı yarım kalmış bir hikayeye sahip olması gelir. Gerçi bu iki oyunun farkı başarılı ve genel anlamda tamamlanmış olmalarıdır. MindsEye'da ise işte bu söz konusu değil. Yani oyun her anlamda yarım kalmış gibi duruyor. Ben oyunun açık dünya kısmına çok takılmadım. Videonun başında da söylediğim gibi zaten bu oyundan öyle bir beklentim de yoktu. Sahip olduğumuz dünya sadece bir yerden bir yere gitmek için kullanılıyor. Bizim için belirlenmiş olan araçlar dışında başka araçlara binme, çevreyle etkileşime geçme vesaire gibi seçeneklerimiz de yok. Araca biniyoruz, A noktasından B noktasına ulaşıyoruz ve buradaki düşmanları öldürüyoruz. Genel olarak ilerleyiş bu şekilde. Haritaya baktığım zaman gördüğüm tasarım o kadar da kötü değil. Yani bu mantıkta bir ilerleyiş için fazla bile detaylı diyebilirim. Fakat şu araçların, yayaların yapay zekası ne öyle? Tek kelimeyle korkunç. İnsan en azından çevredeki araçların kendi sürüşüne göre tepki vermesini bekliyor. Ama oyunda bu bile yok. Yapay zeka adeta sizin varlığınızdan habersiz ve tamamen çizgisel bir şekilde ilerleyişini sürdürüyor. Zaten bunu oyunun gerek yaya gerekse araçla oynadığınız birçok bölümünde net bir şekilde görüyorsunuz. Her şey scripted, yani önceden ayarlanmış durumda. Rastgele gelişen herhangi bir şey söz konusu değil. Hele ki görevleri tekrardan oynamanıza neden olan araç takip bölümleri insanı çileden çıkartıyor. Kaçmak yerine bir yerlere takılıp kalan araçlar, dibine girdiğinizde bile hala beni asla yakalayamazsın şeklinde konuşan karakterler çok kötü. Yani şu oyunu hiç bu toplara girmeyip daha sade ve aksiyon yapısında tutmak bile yeterli olurmuş. Eminim ki oyun şu an aldığı bu eleştirilerin çok büyük bölümünü almazdı. Ve en azından oyunun aksiyon tarafına ayrılacak daha fazla zaman, daha fazla bütçe olurdu. Araç kullandığımız bölümlere dair tek artımsa oyunda araç kullanma mekaniklerinin ortalamanın üzerinde olmasıdır. Yani en azından bunların Watch Dogs seviyesinde olduğunu söyleyebilirim.
There are lights moving around.
Get in then, and find out who it is.
Pretty dark in here.
Oyunun görsellik ve seslerine baktığım zaman görsellik kötü diyemem. Gerçi her ne kadar hikayede rolü olan karakterler özenle yaratılmış olsa da aynı şeyi diğer karakterler için söylemek zor. Herhalde ara sahneler ve bu sahnelerdeki karakterlerin animasyonları, mimikleri oyunun en iyi başardığı şeylerdir. Haritanın tasarımı da az evvel söylediğim gibi gayet yeterli bir seviyede. Gerçi burada da aynı karakterler gibi bazı tutarsızlıklar söz konusu. Model kaliteleri, dokular genel olarak iyi görünse de belli ve önemsiz görülen şeylerin kalitesi çok zayıf. Ayrıca oyunda çok ciddi bir pop-in söz konusu. Çizim mesafesi ise gerçekten içerisine açık dünyamsı şeyler eklenmiş bir oyun için çok kısa. Animasyonlar ara sahnelerde her ne kadar iyi demiş olsam da aynı şey oynanış sırasında geçerli değil. Karakterin koşma animasyonundan tırmanma animasyonuna, düşmanların animasyonlarına kadar her şey çok basit ve pek çok hataya sahip. Özellikle düşmanlar siper aldığı zaman animasyon atlamalarından dolayı resmen hedefinizi vurmanız ekstra zorlaşıyor. Geldik görsellik konusunda en eğlenceli olan kısma. Oyunun optimizasyonu. Daha doğrusu oyunun olmayan optimizasyonu. MindsEye PS5 Pro, PS5, Xbox Series X ve S dışında PC'de de gerçekten oldukça kötü performans gösteren bir oyun. Burada Unreal Engine 5'ın tekrardan şovunu yaptığını söyleyebilirim. Kare atlamaları, anlık donmalar, her sistemde olması gerekenin çok altında kalan FPS değerleri. Tam bir fiyasko. Üstelik tüm bunlar oyuna başlarken gerçekleşen shader optimizasyonuna rağmen yaşanıyor. Neyse ki oyun en azından PS5 Pro'da diğer platformlardan daha sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bu da bir şeydir. Sesler ve müziklere baktığımızda ise genel oyun sesleri, efektleri, karakter seslendirmeleri o kadar kötü değil. Hatta herhalde bu saydıklarım arasında en iyi olan kısım karakter seslendirmeleridir. Stüdyo burada bütçeden çok fazla kısmamış ve işini iyi yapabilecek seslendirmenlerle çalışmış. Lakin müziklerse korkunç bir durumda. Oyun başlarken bir tane şarkı duyuyoruz ve herhalde bunun benzerleri de oyunda en azından araç sürerken gelir sanıyoruz. Ama böyle bir şey yok. İster araç sürün, ister yaya olun, arka plandaki müzik sürekli aynı. Zaten herhangi bir aksiyon söz konusu değilse arka planda bir müzik de duymuyoruz.
I told you you wouldn't catch me.
Damn it, she's gone.
Evet, geldik bir inceleme videosunun daha sonuna. MindsEye açıkçası başlarken çok daha korkunç şeyler görmeyi beklediğim ve kendimi de buna göre hazırladığım bir oyundu. Oyunda geçirdiğim sürenin ardındansa her şeyin o kadar da kötü olmadığını anladım. Evet, son derece vasat bir oyun ama o kadar da abartılacak bir şey yok. Oyunun en büyük sorunu, inceleme kısmında da söylediğim gibi her şeyi yapmak isteyip hiçbir şeyi tam olarak yapamaması. Bu yüzden de işte tamamen yarım kalmış bir oyun MindsEye.
Sonuç olaraksa maalesef başarısız olduğu konuların sayısı başarılı olduğu konulara ağır basıyor. Benim bu oyuna puanım 5. Hani en azından teknik yönlerden bu kadar kötü bir iş çıkartılmamış, bu kadar fazla hataya sahip bir oyun olmasa bile yer yer ortalama üstü bir oyun derdim. Ama şu durumda bu söz konusu değil. Yarın öbür gün sorunları düzeltilir ve güzel de bir indirim görürse kafa dağıtmak için oynanabilir. Aksi halde eğer çok oyunsuz kalmadıysanız şu an uzak durun. Eğer derdiniz benim gibi her oyunu oynamaksa alın oynayın. Zaten çok uzun bir hikayede söz konusu olmadığı için tahammül sınırlarınızı zorlamayacaktır. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol oyunlu günler.
It's activating.